Türkiye bugün bak ne Amerika devletine, ne Rusya, ne Almanya, ne Fransa, ne İran, ne Suudi Arabistan, hiçbir devlete ve hiçbir halka düşman değiliz. Ama bir yere, bir şeye düşmanız. En son TÜSİAD diye bir kuruluşu var. Bu küresel çetenin inşaat montajcılarından oluşan bir zavallı bir dernek var. Başlarındaki de İtalyan. Üstelik şirketi de yok. Nasıl TÜSİAD'ın başkanıysa. Bunlar montajcıdır. Dünyada uluslararası şirketlerin modası geçmiş, artık üretilmeyen üçüncü sınıf mallarını Türkiye'de üretir. Distribütörlerdir bunlar.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Erbakan Hoca bunlara montajcılar derdi. Onlar Recep Tayyip Erdoğan'a ultimatum gibi bir şey verdiler. Hani madrabazlık sistemi kalktı, faizler düştü ya falan. Recep Tayyip Erdoğan onlara yönelik konuşurken bak bir cümle kurmuştu. Dikkat et, demişti ki bu ülkeyi küresel baronlara ve onların içimizdeki yavrularına terk etmeyeceğim.
Evet.
Yani küresel çete ve onların içimizdeki işbirlikçilerine terk etmeyeceğiz. Ama Putin küresel baronların Rusya'daki yavrularının sözünü dinledi. Halbuki o şunu yapmalıydı, habire bağırmalıydı. Ukrayna'daki hukuksuzluğu, Ukrayna'da Nazilerin yaptığı zulmü, Ukrayna'da Rus, Ukraynalı Rusların, Ukrayna vatandaşı Rusların nasıl katledildiklerini, C I A'in orada ne halt ettiklerini durmadan şikayet edip bağırmalıydı. Bunu söylemeliydi, ifşa etmeliydi. Her metrekaresinde ne oluyor Ukrayna'nın? Putin de, K G B'de biliyor ya. Ama yok, bunlardan hiç bahsettiğine şahit oldun mu? Yok.
Yok.
Ve şunu yapmalıydı. Demeliydi ki Ukrayna benim kardeşlerimden oluşuyor. Ben sınırı açtım arkadaş deseydi ya. Vizeyi de kaldırdım. Her şeyi serbest bırakıyorum. Para transferleri de serbest. Çatışma hiç aklımdan geçmez. Ne o oraya asker, tam tersi tüm askeri çekmeliydi. Ukrayna'ya yönelik hiçbir tehdidim olamaz benim. Ama Ukrayna'da Ukrayna'da bu Pentagon'un aleti olmasın, savaş sebebi olmasın, yapmayın Ukraynalı kardeşlerim deseydi ne olurdu?
Oraya da değinelim mi hocam, bu biyolojik laboratuvarlarla ilgili olan e, Çin'in devreye girişi, hani ifşa etmeye çağırdılar Ukrayna'yı. E, otuz ülkede üç yüz otuz altı laboratuvarı olduğu söyleniyor şu anda Amerika'nın. Bilmiyorum, size soracağım, gülmeyin. E, Rusya ısrar, ısrarla Ukrayna'da Amerika'nın e, biyolojik silah geliştirdiği iddia ediliyor. E, biraz da bu son e, programın sonuna doğru gelirken bununla da ilgili fikirlerinizi almak isterim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elbette. A B D kim oluyor? Adamların durmadan başkanlarını öldürdüler diyorum. A B D yönetimi de neymiş? Biden dediğim bir kukla.
O zaman bir maşa Amerika'da onlar için. Onların maşası kendilerinden bahsedilmeden Amerika'yı kullanıyor.
Trump son seçimlerde ne, ne demişti?
Adam seçim kampanyası derin Amerika ile savaşıyorum demişti ya.
Evet.
Evet, doğrudur. Çok şükür o da ifşa oluyor da biliyorlardı, bilmiyor değiller.
Biliyorlardı Biden'ın başa gelme sebebi de belliydi yani o zaman.
Covid kim üretti?
Evet. Küreselciler diyeceğiz yine.
Ama ilk çıktığında küreselcilerin iblisleri televizyonlara çıkıp suratsız şahıslar ne diyorlardı? Domuzlar ve yarasalardan türedi. Ulan Allah domuzu yarattı, yarasayı yeni yaratmadı. Salak!
Yani tabii.
Covid on dokuzda aynen küresel çetenin laboratuvarlarında üretilmiş insanlığa karşı bu biraz savaş silahıdır. Evet, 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 aynen öyle.
Doğru, doğru maalesef. Hasta nüfus, yaşlı nüfus yok etti.
Ukrayna'da vardı. Bir de Fransa'da da vardı. İngiltere'de de vardı. İsrail'de de var.
Evet.
Çin'de de vardı. Wuhan'daki laboratuvar. Ya bu Çin devletinin Türkiye gibi bir devlet falan zannediyorum. Ya Çin devlet yönetimi Çin'e hakim falan değil. O da ayrı bir konu. Aynen dediğin gibi. Ama bunları şimdi mi? Halbuki zamanında bas bas bağırdı Türkiye. Ha Türkiye bu biraz savaş silah meselesine de çok girmedi açıkçası. O hususta da efkarlıyım. Ama bu gördüğün amcan, ağabeyin iki senedir bunu YouTube kanalımdan da her programda da bağırdım, bağırdım, bağırdım. Bu bir biraz savaş silahıdır diye. Bir de işte bunları yapsaydı Putin haklı pozisyona geçecekti ya.
Evet.
Bu kadar insanı öldürmesine gerek yoktu. Ukrayna'yı fethederdi. Ukrayna halkını fethederdi. Bak bugün Zelenski ne diyor? Artık diyor benim NATO'ya girmek diye bir isteğim kalmadı diyor. Gerek yok. NATO bizi sattı diyor ya.
Doğru.
Yani iyi de <laughs> işte ama Atalan Üsküdar'ı geçti. Bade Harabül Basra. Şimdi Putin bu savaşı nasıl bitiririm? Nasıl şerefsiz bir iş yaptım da şerefimi nasıl kurtararak bu işin içinden çıkarım onun derdinde açıkçası. E bu usta işte Türkiye'miz devrede. Başka kim gelebilir ki dünyada bu işlerin içine? Çözüm merkezi bütün dünyanın Türkiye'dir. Birleşmiş Milletler gibi bir toplantı düzenledik Antalya'da.
Hı hı.
Küresel çete çok oldu, çaktı ve Dışişleri Bakanları düzeyinden barış görüşmelerini Türkiye'de başlattık. Ne dediler ya Tuğba Hanım ya? Ee, Ukrayna ile Rusya'nın Dışişleri Bakanlarını çağırdık barış için. Adamlar ne dediler? Türkiye'nin Dışişleri Bakanı da masada olmalı, yoksa olmaz dediler. Anlaşılması, anla, yani anlaşılması lazım. Türkiye'nin itibarının ve dünyadaki güvenilirliğinin ve geldiği itibar noktasını buradan anlamak lazım.
Evet.
Evet, Türkiye vaziyet ediyor. Savaşı bitireceğiz. Ve Putin ve Ukrayna dediğimizi yapacak. Ama artık bu noktadan sonra yani Donbas'ta Donetsk ve Luhansk bağımsızlığını tanımak zorunda herkes. Yani Ukrayna bunu baştan tanımak zorunda. E, ama yazık oldu, yazık oldu, yazık oldu. Ölen insan.
Deniz.
Şu gönüllüler mesela pisliğine gelelim. İblisliğine, pisliğine, cıfıtlığına, alçaklığına. Efendim Ukrayna diyor dünyanın her tarafından bize gönüllüler geliyor. Salak! Rusya diyor ki Orta Doğu'dan bize gönüllüler geliyor. Ahmak! Ne gönüllüsü lan? Parayla kiraladığınız adam öldürme makinası it oğlu itler geliyor. İt oğlu itler geliyor lan. Parayla kiraladınız. İnsan öldürtmek için. Kendi askerinizi savaştıramıyorsunuz. Savaşamazsınız da. Size parayla kiraladığınız it oğlu itler lazım. Evet öyle. Orta Doğu'da işte parayla kiralayıp <laughs> Beşar'ı korudukları o iblisler şimdi duygusal olarak Rusya'ya gönüllü gönüllü gidiyorlarmış ölmeye. Cehennemin dibine gidin it oğlu itler. Öbür tarafta Fransa üzerinden lan hani NATO'sunuz, gönüllüler gidiyor efendim. Lan kim bu gönüllüler? Mangırla kiraladığınız adam öldürme makinaları. Hani Libya'ya da göndermiştiniz ya köpekler.
Evet. Rus askeri silahı bırakın çağrısı yapıyor zaten.
Olay bu.
İzliyoruz bunu.
Ne gönüllüsü kardeş ya?
Tabii.
Küresel çetenin köpek sürüleri bu. Ama arada ölen kim? İyi, bir, e, bu arada Tuğba kızım e, on dört bin küsür Türkiye Cumhuriyeti yurttaşını Ukrayna'dan taşıdık. Ama yirmi binden fazla da Ukrayna mazlumunu Türkiye'ye taşıdık.
Evet.
Suriye'de kendi yönetimleri tarafından katledilen cesetleri kıyılara vuran o çocukları ve analarının ve dedelerinin canını kurtarıyorduk. Defolun, gelmeyin diyenler vardı. Ukrayna'dan kurtarıp getirdiğimiz mazlumlar için de aynı şeyi söylerler mi acaba?
Henüz daha yok.
Defolun. Kendi yönetimleri tarafından öldürülen insanlar canlarını kurtarmak için Türkiye'ye sığınırken gidin savaşın diyorlar. Lan kimle savaşacak? Kendi yönetimi öldürüyor. Çakal! Ama acaba Ukrayna'dan gelen mazlumlara da gidin savaşın derler mi? Yoksa Avrupalılar gibi esmerleri almayın ya yeşil gözlü sarı saçlılar gelsin mi derler acaba?
Başlarım ben bunların insan haklarından falan filanından ya. Bunlar A'dan Z'ye sahtekar itler ya. Olacak şey mi ya? Ama Türkler bunu anlayamaz. Çünkü Türklere bu çok garip gelir ya. Olamaz böyle bir şey. Bunlar kafadan atıyor herhalde. Türk'ün kapısından kim girse, hangi mazlum, hangi aç, hangi çıplak, ya rengine, gözünün rengine, teninin rengine bakmaz ya. Onun için Türkler bunları anlayamaz.
Evet.
Şu ya esmerler gelmesin. Lan Ukrayna'dan işte o da canını kurtarmış geliyor. Hatta Ukrayna vatandaşı olanlar var. Önce bunu bir anlayabilmek lazım da e bizim Türkiye'deki muhalefetin veya Recep Tayyip Erdoğan'ı Türkiye'de indirmek için küresel çeteyle, Nazi'yle dahi işbirliği yapmayı reva görenlerin de bu mevzuda biraz daha kafa yormaları gerekiyor. Acaba kime benziyorlar diye.